Sanal Eğitmen kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram'da fav, retweet nasıl yapılır? Yani kısacası fav nedir bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Çekmemizi istediğiniz videolar varsa, video fikirleri varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ee, Evet, e, fav nedir? Fav, e, Instagram'daki like, beğeni, Facebook'taki like, beğeni, Twitter'daki fav, beğeni aynı şey. Ee, bakın şurada bir kalp var. Tıklıyoruz. Şu an ben bunu favlamış oluyorum. Ee, tabii favlamak neden önemli? Basalım şuradan iki üç tane favlayalım. Profilimize giriyoruz. Buradan beğeniler kısmı var. Burada e, herkes bunları görebiliyor. Favladığınız gönderiler burada gözüküyor. Bu yüzden favlamak önemli. Neyi beğendiğinize dikkat edin. Yani retweet bir onun yanındaki görsel oluyor. Ee, bizim Instagram'daki olay mesela bir gönderiyi alıp hikayenize ekliyorsunuz, paylaşıyorsunuz ya. Aynı bunda da o mantık var. Retweet yapınca bu gönderiyi e, paylaşıyorsun. Üstüne kendi yorumunu ekleyebiliyorsun. Kısaca yazıyorsun. Ee, bu kadar yani. Biz bu Fener'e Kadıköy'de üç atmazsak ben hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar çiğ çiğ yeriz biz. Retweetle diyor bak. Şu an ben bunu retweetledim. Profilime gireyim. Evet. Gördüğünüz gibi retweetlemişim. Bu kadar basit. Ee, bugünkü videomuz bu kadar da diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.